Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi ben bugün e, kahvaltıya şey yapmak istedim. Kıymalı soğan, domate-, domatesli şey yapmak istedim. Yumurta yapmak istedim. Kıymalı, soğanlı, domatesli yumurta yapacağım. Buyurun yapımına geçelim. Çok güzel bir tarif kahvaltıya. Bu şekilde yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi biraz sıvı yağ koyuyoruz tavamıza, kıymanın üzerine. Evet, şöyle kıymamız kavruluyor. Şimdi onu karıştıralım şöyle bakın. Çok güzel bir yumurta yapacağım. Evet, şimdi soğanımı ekliyorum. Evet, soğanımız da kavruldu. Şöyle domatesimi ekliyorum. Tuz ekliyorum domatesten sonra. Şöyle biraz tuz. Tuzunu ek-, ekledikten sonra karıştırıyoruz şöyle biraz. Bu nefis kahvaltılığı siz de yapın. O kadar güzel oluyor ki domates, soğan ve kıyma. Siz de yapın, deneyin. Bu şimdi kavrulacak biraz. Sonra üzerine ben yumurtalar koyacağım. Domates kavrulduktan sonra harika bir şey olacak. Bu şekilde bakın, rengi bile süper oldu. O yüzden sizler de yapın, deneyin. Evet, şimdi benim domatesim de kavruldu. Bu melemen değil arkadaşlar. Mesela melemen demeyin yani. Bu kıymalı, soğanlı, domatesli yumurta diyelim. Melemene kıyma girmez zaten, biliyoruz onu. O yüzden bu böyle bir güzel şey yani.
Şöyle iki tane yumurta kırdım ben. Bakın şöyle. Üzerine azıcık tuz ekledim. Şöyle bir tanesini oraya, bir tanesini şuraya koydum. Şöyle. Bunu şu şekilde pişmeye bırakalım. Hatta bakın bir tane kapak koydum buna ben. Bu şekilde pişecek yavaş yavaş. Evet. Bakın. Yumurta şey kıymalı, soğanlı, domatesli yumurtam pişti. Harika bir kahvaltılık oldu. Bizlere afiyet olsun diyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Herkes hoşça kalın. Dost, herkese hayırlı günler. Hoşça kalın. Benim kanalımda kalın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.